Eşinizle anlaşmalı boşanmaya karar verdiyseniz aranızda bir anlaşmalı boşanma protokolü hazırlamanız gerekir. Çocuklarınız varsa çocukların kimde kalacağı ve diğer eşle çocuklar arasında kişisel ilişkinin nasıl kurulacağı, çocukların giderlerinin ne şekilde paylaşılacağı konusunda eşinizle anlaşmanız gerekir. Taraflardan birinin diğerinden nafaka talebi varsa bunu protokole yazmanız gerekir. Düğünde takılan takılar ve ev eşyaları konusunda anlaşmanız gerekir. Varsa evlilik birliği içinde alınan mallar nasıl paylaşılacak, buna karar vermeniz gerekir. Birbirinizden maddi manevi tazminat talebiniz olacaksa bunu da açıkça yazmanız gerekir. Bunlar haricinde başka anlaşmalarınız varsa bunları da protokole ekleyebilirsiniz. Ancak daha sonra pişman olmamak için protokolü hazırlarken bir avukattan hukuki destek almanızı kesinlikle öneririm. Bu hakkınızı bilin ve daha fazla içerik için sayfa